Efendim yangınların biri sönüyor, diğeri başlıyor. Kızıl felaket seferberliği Antalya'da devam ediyor. Aksu'da alevlere müdahale eden ekipler adeta ateş çemberindeydi ve yüreğimizi yakan o yangın. Eskişehir'de şehit olan Akut gönüllüsü gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Alevler yükseldikçe yükseldi, ölümü göze alıp müdahale ettiler. Ateş kapanında yeşil vatana siper oldular.
Ali! Ali böyle gel Ali!
Antalya'da alevler bir yerde sönüyor, diğer yerde yeniden başlıyor. Aksu'da ormanlık alanda çıkan yangın ekiplerin zorlu müdahalesiyle söndü. Eskişehir'de ise hiç sönmeyecek bir ateş vardı. Yangın çalışmalarında şehit olan Akut gönüllüsü Muharrem Can, Konya'da son yolculuğuna uğurlandı. Aynı zamanda Konya Hürjet Baş Mühendisiydi. Ömrünü doğaya adamıştı.
Bütün ömrünü bu işe vakfetti. Bu yüzden de gurur duyuyorum.
Yeşil Vatan'ın şehitleri işte bu alandaydı. Onları kurtarmaya gelen ekipler alevlerin içinden geçerek saniyelerle yarıştı.
Bazı yaralılarımıza ulaştık. İlk müdahalelerini yapıp hastaneye naklini sağladık. Sonrasında da arama çalışmalarıyla maalesef ki cenazelerimize ulaştık.